Serpil Öğüt Başkanlığındaki Hatay Sevgi ve Şefkate Muhtaç Çocukları Koruma Derneği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında E tipi cezaevinde kalan çocukları ziyaret etti.
Hatay Sevgi ve Şefkate Muhtaç Çocukları Koruma Derneği olarak geleneksel hale getirdiğimiz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle düzenlemiş olduğumuz etkinlik için burada bulunmaktayız.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında E tipi cezaevinde kalan çocuklara yönelik gerçekleştirilen ziyaret öncesinde haber ekibimize kısa bir açıklamada bulunan Hatay Sevgi ve Şefkate Muhtaç Çocukları Koruma Derneği basın sözcüsü Pelin Bozkurt, geleneksel hale getirdikleri etkinliği hayata geçirmelerini sağlayan Hatay Cumhuriyet Başsavcısı Bestami Tezcan, E tipi Cezaevi Müdürü ve personeliyle yardım paketlerinin hazırlanmasında emeği geçen hayırseverlere teşekkür etti.
Bizi sizlerle buluşturan Sayın Hatay Başsavcımız Bestami Tezcan, Cezaevi Müdürümüz ve personeline teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yapılan basın açıklaması ardından Hatay Sevgi ve Şefkate Muhtaç Çocukları Koruma Derneği Başkanı Serpil Öğüt ve dernek üyeleri basına kapalı olarak gerçekleşen etkinlikte E tipi cezaevinde kalan çocukları ziyaret etti ve onlar için hazırladıkları yardım paketlerini teslim etti.